Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kalp Yarası dizisinin yeni bölümünde Mirza'nın Ayşe ve Ferit için büyük sorunu hale gelecek olduğunu göreceğiz. Azade Adnan'ın kendisini bu kadar aldatması sonrası boşanmak kararı alacaktır. Mirza'nın Ayşe'ye aşık olduğunu biliyoruz ve bu nedenle Ferit'i öldürmek isteyecektir. Ferit ile Azade'nin büyük bir kavgası olacak. Ayşe Ferit'in yanında olmadığı için Ferit oldukça sinirlenecektir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.